Hepinize merhaba, ben rextap. Bugün sizlerle birlikte falan filan diyormuşum. Ben Oğuzhan Muslu değilim. Şimdi bugün ne yapacağız, ne edeceğiz? Vallahi ben de bilmiyorum. Bir arkadaşın yanına gideceğiz, kahve içeceğiz. Bayağıdır video çekmiyorum. Yine şu an gördüğüm kadarıyla seviyorsunuz, sayıyorsunuz. İzleniyor da videolar. Güzel oluyor. Şimdi Instagram'dan biraz şey yapmıştım. Söylemiştim, anlatmıştım. Motorunuz hakkında bir bilgi vereyim. Kanka motorunuzu gazladıktan sonra ya da ilk çalıştırmada mesela şu an motor tek dişte. Kanka ben bu iki diş olana kadar motoru bekliyorum. Ya da illa çok acelem varsa kanka bir yarım saniye bunu bekliyorum. Ondan sonra ani gaz açmadan 3. hararet çizgisine kadar bekliyorum. Ondan sonra teker falan carçurt yapıyorum ve motorunuz bu kadar zorladıktan sonra bir de tekeri çok uzun tutmayın motoru, çok aşırı zararlı. Motor mesela durdu, gazladık, şey yaptık. Kanka motoru bu şekilde bekletin. Motorunuz için daha sağlıklı olacak. Hani kolay alınmıyor. Anne baba parasıyla bile alsanız, kendi emeğinizle de alsanız. Kolay değil kanka, gerek yok. Annenizi babanızı üzmeyin, kendinizi üzmeyin. Birazdan başlıyoruz. Hepinize merhaba tekrardan. Kanka şimdi benzin aldım, cart aldım, curt aldım. Yola çıkıyoruz. Kanka bir de bir şey söyleyeceğim. Vallahi çok mutlu oluyorum böyle abi her yerde bir tanıdık çıkmaya başladı. Hani tanıdık derken tanıyorsunuz, seviyorsunuz, selam veriyorsunuz. Çok hoşuma. Az önce benzinlikten çıktım, çok hoşuma gitti. Güzel şeyler. Çoğu şehir dışından da Aydın'dan, Cart'tan, Curt'tan çok fazla öyle tanıyan da oluyormuş. Arkadaşlarım söylüyor oradaki okuyanlar. Falan filan. Şimdi kahve içmeye gideceğiz. Havalar da çok soğudu kanka. Dur ya şimdi uçak. Kanka havalar çok soğudu. Yani şu an bak hava çok iyi gibi gözüküyor. Siz yatağınızda ya da yorganın altında ya da bir şey yerken izliyorsunuz ama şu an harbi götüm donuyor. Altında 4-5 kat var. Bunu söylemek istedim. Evet, orada da çevirme var. Evet kanka, bir çevirmeye girmeden şuradan gidelim. Bu ara kanka çok fazla denetliyorlar. Aşırı derecede denetliyorlar. Bir de kanka bağırıyorum gibi oluyor siz ama mikrofonum yok. Sesim daha iyi gelmesini, hani daha iyi gelsin diye bir tık bağırıyorum.
Kusura bakmayın. Kanka bu ara çok fazla denetim var. Ama bu denetim trafikle alakalı değil, uyuşturucuyla alakalı. Yani uyuşturucu ülkemizde çok fazla var. 15, 16, 15 ile 26 yaş arası çok fazla tüketiliyor. Her yerde tüketiliyor. Bu yüzden hani devletimiz çevirmeler yapıyor, cartlar yapıyor, curtlar yapıyor. Bu sıralar dikkat edin. Yani bir eksiniz gediğiniz olur, arada onu da kilitlerler diye diyorum yani. Eksik yediğiniz yoksa çıkın abi. Öyle bir şey yok zaten. Şurada çekelim şimdi. Motor önde amına koyayım. <laughs> Valla. Debriyaj. Hadi. Bir algı daha var Instagram'dan falan çok fazla duyuyorum. Adam diyor ki sen onu yapamıyorsun, bunu şunu yapamıyorsun. Ya kardeşim bu motoru ben sürüyorum. Kendi sürüş zevkime göre yani sürüyorum. Yani ben istersem uzun giderim, istersem kısa giderim, kaldır indir yaparım. Ya cidden sürüş tarzın da o yani. Bir de çoğu insan mesela teker yapıyor abi. Abi burada bir çekiyor, tamam mı? Mesela bak yaya falan atladı. Ya buradan çeksen nereye gideceksin, anladın mı? Bir de yani saçma kanka yani. Vallahi cidden çok saçma geliyor. Bir de insanları çok fazla kıyaslıyorlar. Yani sizin aranızdan da var çok kıyas. Sen aga kıyaslamayın. Herkesin cidden yetenekli olduğu kulvarlar var. Yani beni seven adamı takip etmesini istiyorum ben ya. Başka bir şey demiyorum abi. Çok uzattık. Çünkü bu olay çok uzattık. Bir de bazıları diyor motoru yavaşlatsana. Lan kardeşim belki hızlı teker yapmayı seviyorum. Bak şimdi hızlı yaptım. Az önce yavaşlattık. Şimdi hızlı yapmak istiyorum. Gaza geldim amına koyayım.
Allah'ım en sevdiğim yer. İnşallah sesim geliyordur, bağırıyorum biraz ama. Bir de kanka şimdi şey oldu ya götümle alakalı. Kanka ben 4-5 kat giyindiğim için götüm mont biraz yukarı çekiyor. Arada belimi motorun kuyruğuna şey selemi götümde şeye değdiriyor işte amına koyayım. Anlamadım, anlatamadım da. Oraya değiyor, götüme soğukluk geliyor. Hava da çok soğuk amına koyayım. Allah abi, abi çok yakın geçtim. Kanka böyle olunca çok geriliyorum. Aa, rextap. Ay. Aga bak şu an donmaya başladım hafiften. Allah'tan. Buyur abi, geç geç. Kanka bak bir de trafikle alakalı bir şey söyleyeyim. Trafik kurallarıyla alakalı. Yani yaşamanız için. Kanka mesela bak şimdi. Mesela ben normalde buradan normalde sağa girmem lazım ya. Arkamdan hızlı bir araba geliyor. Girme kardeşim, bu aradan girme. Devam et mesela. Ya da Araba sağa dönecek. Mesela buradan araba geldi, tak yönünü bu tarafa çevir. Yani o araba hızlı geliyorsa kaçman için söylüyorum. Hani bir kaza riskinde falan çarpıyor. Bir de ben bu arada Kiçem kafenin şeyini kaybettim herhalde ya. Lokasyonunu amına koyayım. En son çok eskiden gidiyordum. Mahalle arası ses yapmıyordum. Ben hiç hoşlanmıyorum evdeyken. Ara sıra tabii hoşlandığım şey. Yani gece geç saatlerde yapılmasından hiç hoşlanmıyorum. Yoksa evimin önünden her gün bir tane met yerim. Metal altı falan geçebilir yani. Yani bu duruma hiç kimsenin kızmaması falan lazım ama tabii kanka dozunu çıkartan da var yani. Şunu mesela mahalle arasında kanka bu olur yani bak. Mesela en baba. Kimisi redline'ı tutuyor amına koyayım. Eski sevgilinin kapısının önünden mi geçiyorsun pezevenk? Yani ben geçerken yapıyorum tabii eski manitamın kapısının önünden de. Artık büyüdük kanka, onlar bile artık sarmıyor. Bak yine aklıma geldi. Beni derbeder etti. Şimdi oturmak yerine kalkasım geldi. Bir gün onu da çekeriz kanka. Çok zamanımız var. Hep birlikte çok fazla vakit geçiririz inşallah. Allah. Yüce Rabbim. Yüce Rabbim. Canımıza, malımıza bile zeval vermezse bu işi yapacağız. Psikolojimiz bozulmazsa yapacağız hayırlısıyla. Aga ben oturacağım yere geldim. İnşallah sesim gelmiştir. Kendinize dikkat edin kanka. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben şimdi kapatıyorum. Abone olup like atmayı da unutmazsanız sevinirim. Böyle kanka ben plakamı açayım. Siz görmeyin. Böyle durduğum yerde plakamı açıyorum kanka. Siz de böyle yapın. Eskiden hiç plaka takmıyorduk. Yani polisler de haklı, uyuşturucu mu içiyorlar? Ne sikim ya amına. Aynen. Oğlum ben dondum lan.
Kapat.